Arkadaşlar ben Sena.
Ben Deniz. Ben Esma.
Ben de Sena. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bu oyuncağı açacağız. Ama videoya başlamadan önce kanala like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlere basmayı unutmayın. Hemen bakalım. <laughs> Şimdi sizinle bir tane korona oyunu oynayacağız. Korona oyuncağı. Açalım.
Ha, sana hadi ya. Çok merak ediyorum. Aa!
Uf Deniz ya, bıktım artık. Tamam. Şimdi aa, çok güzel. Aa, merdiven oldu. Merdiven. Böyle. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bak. Bak ama burayı çevirince böyle. <laughs> Ben diyorum bu ne yapıyor? Böyle yapınca merdiven gibi oluyor. Buraya çevirince böyle hepsi şöyle oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi sen de bakalım. Ya. <laughs> Hayır, havaya kaldır. Bak şu çizgi var ya orada galiba. Ya sen çizgiden
Geldim. Sen yapamıyorsun ya Deniz.
al bakalım. İşi ustasına verin. Ah usta.
<laughs> Ustayım.
Bu da yanlış yapıyor usta. Heh. Siz yapamıyorsunuz. Bakın Lollipop'a benzemiyor. Ver ver. Ama tam koronaya benzemiş.
Tamam elime geldi.
Yeşil, kırmızı olabilir yani.
Bak şu. Hani şunun gibi arkadaşlar.
Burada ver bir bakalım. Burada Corona Spinners, Corona Toys.
Arkadaşlar da
Burada Corona Çark, Corona Spears. Ben okuyamıyorum ama. Corona Çark, Corona Toys, Corona oyuncağı. Evde canım sıkıldığı zaman. Böyle. Neyse. Bugünlük bu kadar. Korona oyuncağını açtık. Görüşürüz.
Görüşürüz.